Evet hadi. Oraya bakma artık, hemen bakman lazım. Evet, kapat elini.
Emniyette.
Tamam. Söyle abi.
yedi D dört iki Z.
dört
iki Z.
iki iki dört
iki Z. yedi Z.
yedi D dört on
iki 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 bir de Z vardı.
iki bir de Z. Tamam. Şimdi bak abi arkana.
Evet. yedi dört iki E'ymiş.
Tamam.
Tamam.
Kapıda bekledin abi.
Bekledin mi?
Bekledin. Burada da hedefe buraya baktın ya.
Evet.
O namlun burada hala kafam burada ezberlemeye çalışıyorum. Değil mi?
Öyle mi yaptım farkında değilim.
Evet. Evet. Bir parkuru daha bitirdik. Yine hatalarımız vardı. Ne yaptık? Bekledik, durduk. Bu parkur bir farkındalık parkuru. Sizin e, içeri girdiğiniz zaman kendinizde mi değil misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Aslında bunun testi. Heyecanınızı kontrol edebilmeniz lazım. Artık bir sürü parkura girdik. E, burada ne oldu şimdi? İlk başta girişte duranlar oldu. Durarak hedef atış etti. Biz bunu istemiyoruz. Gördük, attık, döndük. Gerçekte de böyle. Gördük, atarız değil mi? Niye bekleyelim ki orada yani? Gördük, attık. Bir rehinelerin olması sizi biraz rahatsız etti. Ekstra bence en çok kafanızı karıştıran şey oraya yazdığımız kod mu diyelim, şifre mi diyelim artık, oydu. Kafalar hep oradaydı. Yani ezberleyebilecek miyim, görebilecek miyim? Bazıları mesela ne yaptı? İkiye attı, döndü, üçlü hedefe, hala kafa burada okumaya çalışıyor. Yücel Hocam öyle bir e, şey yaptı mesela. Evet hadi oraya bakma artık, hemen bakman lazım. İşte hedeflerin üzerine sordunuz bana hangisine önce atayım, hangisine sonra atayım. Numara yazdım, karıştıranlar oldu. Şimdi bunun sonucunda Çarptık, böldük, çıkarttık. Sonucunda ne oldu? Bir tane birinci çıktı. Dedik bu parkurda eleme yok. Ama ne var? Bir sonraki parkurla süreyi toplayacağız. Örnek veriyorum. Anlaşılabilsin diye. Parkuru burada bir dakika yaptınız. Öbür parkuru da bir otuzda yaptınız. iki otuzluk bir süreniz var. iki otuz sizi burada tutmaya yetiyorsa buradasınız. Yetmiyorsa vedalaşıyoruz. Öyle bir ayrıntı var. Şimdi birinciyi açıklayalım. Melih birinci. İkinci Turhan. Üçüncü Fırat. Fırat bir birinci olamadın ya. İki, üç. İki oldun mu? Oldun değil mi?
Uz- uzun parkurlarda bence birincinin hiçbir önemi yok. Ben her zaman ortada gideyim böyle. Son finale kadar yeter.
Ara, aralarda gidip en sonunda olayı bitireyim diyorum yani.
Hiç göz önüne çıkmaya gerek yok. Evet.
Evet. üç Fırat, dört Durma ağzına. Evet hadi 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 hadi. Evet hadi. Oraya bakma artık, hemen bakman lazım.
Emniyete boş.
Evet.
yedi dört iki E'ymiş.
Tamam.
Tamam.
Kapıda bekledin abi. Tamam. Emniyet almadım buradan geçerken değil mi?
Hayır.
dört Abdülmecit, beş Yücel. Yücel Hoca beşinci oldu. Şimdi söylediğim gibi kırıcı olacak bir sonraki parkur. O parkurun sonunda bir arkadaşla vedalaşacağız. Evet, bu parkurda kazasız belasız atlattık. Sakatlık olmadı. Problem olmadı. Bir sonraki parkurda görüşmek üzere diyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Evet, parkura girdik. Yeni hazırladığımız parkura. Amacımız biraz farkındalıktı. Oraya bir şifre koyduk. O şifreyi onlardan söylemesini istedik. Ama hep şöyle hedeften çok ne yaptılar? O şifreyi ezberlemeye odaklandılar. Bazı, bazısı namlu hedefteyken kafa hala dönmüş şifreyi ezberlemeye çalışıyordu. Aslında bu bizim istemediğimiz bir şey. İçeri girdiği zaman o hedefe dönüp attığı zaman onu görüp hemen dönmesiydi. O hataları yapanlardan da puan kırdık. Girişte beklememelerini söylemiştim ben. Gördüğü hedefi kaldırdı ve hemen hedefe angaje olmasını istemiştim. Orada bir bekleme, duraksama oldu. E, Rehineyi vurmamak için, rehineyi vurmanın cezası çok fazla olduğu için Öyle bir yolu tercih ettiler. Orada bekleyip atış yaptılar. O da bizim istemediğimiz bir atış tarzıydı. Bir sonraki parkurumuz biraz daha kırıcı olacak.
Zorlu bir parkur olduğunu söylemiştim girmeden. Gerçekten öyleydi. Görsel hafızayla ilgili e, harfler ve rakamlar olan bir hedef vardı. Zaten hep aklımızda bu vardı. Görebilecek miyiz yazıyı acaba? İlk hedefte güzel atış yapıyor sandım kendim ama olmadı. İkinci atışta da rakam ve harflerin olduğu hafızaya kaydetmeye uğraşırken orada da ikinci hedefi kaçırdım. Peşinden diğer üç hedefe düzgün atış yaptım ama yürüyerek atış hatalarımız oldu. Hem hedef kaybı hatalarımız oldu. Bir iki hata işte bugün beni sonunculuğa taşıdı. E bugün de böyleymiş. İşte bir gün çok iyi atıyorsunuz, bir gün kötü atıyorsunuz. Fakat bugün eleme yoktu. İki yarışmanın puanları birleştirilecek. Ona göre sonuç verilecek. Hala umudum var. Hala yarışmaya devam ediyoruz. Bugünkü yarışmada sonuncu olmam yeni yarışmada daha kötü olacağım anlamında değil. Bakalım kısmet ne çıkacak. Şimdi Bülent Hoca'nın bize şöyle bir açıklaması oldu. Gelecek haftaki parkur için çok zorlu bir parkur, sürpriz bir parkur hazırlayacağım dedi. E, bugünkü zorluğu gördük. Diğerinin de zorluk derecesinin bundan daha yüksek olacağına eminim. Bakalım, ben yarışmayı bırakmıyorum. Elimden geldiğince yarışmaya devam ediyorum.
Bugün yine çok zorlu bir parkurdan çıktık. Melih'in birinci olması beni şaşırttı. Yine sürprizler vardı. Benzeri olmayan parkur hazırlamış Bülent hocamız sağ olsun. Ama kendimizi deneme fırsatımız oldu. Parkurda sadece bugün atış yoktu. Rehine çalışmaları vardı. Sadece yirmi iki saliseyle ikinciliği kaçırdım. Yine birinci arkadaşta da üç dört saniye oynadı. Çok yakın zaten. Artık iyi atıcılar kaldı. Son beş. Çok çekişmeli maçlar oluyor. Yine Turan Hoca'yla yine iki üç, bir iki hep böyle ensesinde geziyorum. Ben her zaman söylüyorum, buradaki rakibim şu an için sonradan ilave edildiği için Turan Hoca'yı görüyorum. Ama en azından ben kazanmayacaksam Turan Hoca'nın kazanmasını isterim. Çünkü aynı atış kulübünde yer arıyoruz. Onun da bazı melekelere, benim de fa- farklı melekelere alıştığımdan dolayı en zorluk çeken aslında Turan Hoca ile benim bu tarz parkurlara. Çünkü sürekli bir emniyet aç kapı güvenlik önlemleri var Bülent Hoca'nın yaptığı. Bu sebepten ötürü de biz çok zorluk çekiyoruz ve saniye olarak bize geri dönüş oluyor.
Valla parkurda iddialıydım hani ama heyecanım da vardı. Bir hatam oldu. Onun dışında parkurda bayağı iyiydim. O yüzden birinci oldum. Bugün mutluyum. Ama gelecek haftaki parkur için de endişeliyim. Çünkü toplam puan olacak. İki parkurun puanlaması falan bunlar toplanıp en yüksek puan kimdeyse o eğlenecek. O yüzden hani hem mutluyum hem stresliyim. Endişelerim bu sebeple. Parkurda Turan Hoca e, ikinci oldu. Bu işte ilk eğiten hocaydı. Onu geçmek hani benim için bayağı iyiydi. Gurur vericiydi. Dışarıda hocam, dostum ama burada rakibim. Hani acımadan ezdim geçtim onları. Gelecek hafta kim gider?
Yücel Hoca bu hafta çok kötü attı. Onun gitmesini istemiyorum çünkü çok iyi hoca. Burada bana iyi destek çıkıyor. Gitmesini istemiyorum ama büyük ihtimal Yücel Hoca gidecek gibi. İnşallah gitmez. Fırat abi de severim ama hani Fırat abinin gitmesini isterim. Ama büyük ihtimal Yücel Hoca gidecek.
Aslında çok kolay bir parkurdu. En hızlı ben yaptım. Ama hızdan dolayı muhtemelen bir tane hedefte kaçırdım. Rehine hedeflerinde hiçbir sıkıntı yoktu. Sadece işte en basit hedeflerden birine kaçırdım. Ondan dolayı dördüncü oldum. Birinci Melih abi hakkında konuşmak istiyorum açıkçası. Kendisi hızlı girdi, hızlı çıktı. Aramızda saniye farkı çok fazla yoktu. üç dört saniye farkla aslında geçti. Onda ıska olmadığı için ben dördüncü, o birinci oldu. Onun dışında Yücel Hoca hiçbir şekilde ıska vurmazdı. Şu ana kadar belki dört tane hedefte ıska atmıştır. Bu parkurda iki tane atması açıkçası beni şaşırttı. O da hızlı girip çıktı. Çok zaman kaybetmedi. İleride Yücel Hoca'nın eleneceğini düşünüyorum. Çünkü şu anki parkurlar biraz daha zor. Turhan abi cidden iyi bir atıcı. Hareketli atışlarda tecrübeli. Kendisini yeneceğimi düşünüyorum. Kendisi güçlü bir rakip şu anda benim için.
Efordan ziyade hafıza odaklı, strateji odaklı bir parkurdu. İki tane rehineli hedef vardı. Sonrasında üç tane angaje olduğumuz hedef vardı ama bu üç hedef sırayla atmamız gereken hedeflerdi. Yani kafamıza göre değil, krize hakim olma yönünde bir parkurdu. Ve en önemlisi rehine hedeflerin birinin altında bir şifre vardı. Yani resim çeker gibi anlık onu görüp daha sonrasında bunu söyleyebilmemiz gerekiyordu. Aslında çok verimli ve kendi adıma kendimizi tartabileceğimiz çok güzel, verimli bir parkurdu. Hatalarımız oldu. Sıralı atış esnasında bir sıralamada hata yaptım. Parkurda ikinci olarak yer aldım. O hatalar olmasaydı zaten birinciliğim net, kesindi. Ha, birinci kim oldu? Zamanında beraber çalıştığımız, bilgimize ve tecrübemize güvenip bizden gelip eğitim alan Melih kardeşimiz oldu. Onun için de ayrıca gururluyuz. Sıkı bir hafta beni bekliyor. Rakiplerime çok şans tanımıyorum bu haftadan sonra. Çünkü hepsini gördüm, tarttım. Hep beraber izleyip göreceğiz bakalım.
Evet, bu parkur biraz daha sert olacak söylemiştim. Bu parkuru görmenizi istemiyorum. Gel gel, sesime gel.
Kurbanlık koyun gibi gözümüzü bağladınız yalnız. Olmadı hocam.
Hemen buraya kanalize oldun, onu gördün ya. Oraya gittin hemen. Kafaya gittin değil mi? Bak, burada bidon var. Çevirip atsan hiç görmedin hedefi.
İmdat diyor hocam.
Tamam, diyorsa niye atıyorsun ki? Sadece gözünle bakıyorsun, silahla dönsene diyorum, silahla. Çıktın o şuradan, silahla döneceksin artık. Gözünle böyle baksan bir şey yapmazsın ki.
Haklısınız.
İmdat diyor. Daha ne desin adam sana? Ellerini kaldırmış imdat diyor. Bir de nişan alıp vuruyorsun.
Burada elim var zaten hocam. Burada zaten şey yaptım. İmdat yazısını zaten göremedim hocam.
Eksi üç.
Evet. Bülent Hoca haklı olarak sinirliydi. Çünkü bize bir emek harcıyor ve emeğin karşılığını almak istiyor.
Hocayla biraz hafif tartıştık.
Hocayla problem mi yaşadın?
En sağdaki hedefi gördüm. Görmedim dedim. Gördüm dedim. Sonra tuttu bana burada tahliye ettirdi. Hani.
Söylemişim zaten bir tane mermizin dışarı çıkacağını ben biliyorum şarjörden. Beş tane hedef var. Atmazsanız dışarı çıkacak zaten. Rehineyi vurursan zaten ha, bittin zaten yani. Vuranlar bitti zaten yani.